How are you? And again? Uh can you tell me how can I get to taxi? Taxi? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Can you tell me? Ya bir de sakız sakın sinireceksin. Hey, how can I get <laughs> to taxi? Ya Bir dakika. Alo. Kiminle görüşüyorum? Ha iyiyim, sen nasılsın? Müs müsait değilim şu an ama. Aynen. E, yedi defa aradın açmadın, Müsait değilim. <laughs> Eyvallah. Estağfurullah. Döpüyorum. Hello. How can I get to taxi? Nasıl giderim diyor dayı. ya bir şey söyleyeceğim. Dayı kendi kendine İngilizce yaratmış. Hani ben konuşuyorum amına koyayım anlayana. Hani ben İngilizce konuşuyorum. Karşıdaki anlamıyor. İngilizce <laughs> <laughs> Nasıl giderim diyor dayı? Nasıl bilmiyorum. hayvan al. Meşhur ya. <laughs> dolandırıcı Fırıldak Ömer. Asıl gangster Al Capone ise. Suçlarımızın sayısını Allah bilir. Ömrümüzün yarısı cezaevlerinde geçmiştir. Hmm. Ya da abi, bu arada bir şey söyleyeceğim. Evet şimdi dalga geçmiş gibi olmayayım da. Belki de adam Türkçe de normalde konuşamıyor olabilir. Şimdi bir şey demeyeyim. Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım. <laughs> olsun. İkinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye. Hayda ben ne yaptım abi benim suçum ne ya? ya arkadaş. Ooo dayı. Aynı hangi kası çalıştırıyorsun şu an? cennete gitmenin en kolay yolu nedir? Cennete gitmenin en kolay yolu mu? Evet. Farzı sünnet yerine getir. Ha ne farzı sünneti oğlum bir dakika dur. <laughs> yakmanın... Ne dedim bir daha diyeyim Cennete gitmenin en kolay yolu nedir? En kolay yönü nedir? <laughs> Allah'la arayı yakın tutmak lazım ya. <laughs> ben öyle düşünüyorum. <laughs> Ses kısık mı geliyor? Yani sesi sürekli kontrol etmek zorunda kalırım çünkü hepsinin farklı sesi. <laughs> Tamam al peki. <laughs> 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 Amber, the UPS guy's here. Oh shit. Ne oldu? <gülüyor> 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 dayı düştü dayı. Mandalına da düştü. Dede düştü dede. 2 liraya düştü mandalına. <gülüyor> <gülüyor> abi düştü abi. Mandalina da düştü abi. <laughs> acırsam. Acırsam şerefsiz. Acırsam, acırsam, acırsam. Oğlum biz böyle şeyler yapıyoruz. Mesela bir şey söyleyeceğim. Bunlar şey mi? Atıyorum. Bunu kendi başına çekiyorsun. Arkadaşına falan trol yapmak için sonra yayılıyor mu bu? Yoksa bayağı çekiliyor ve de paylaşılmıyor mu İsteyenini isteyerek yani bunu rızasıyla mı yapıyor insanlar? Bu tarz şeyleri ben anlamıyorum. Bilinçli. troldür abi o kadar da değil ya o. Ulan Putin. Okula git Çeşit erkek yaz, çeşit çeşit Türk erkeği çıkıyor zaten. Sabah sabah bir sürü haber izledim. Oradan bu yana atıp tutuyor. Bak sana ateş edeceğin hedefi gösteriyorum. Kurtuluş Mahallesi, Gürsü Caddesi, No 64 Gürsü Bursa. Burası benim dükkanıma götü yiyorsa bir bomba da oraya at. <laughs> Senin karın, kızların, şoförlerin nefin katıyor sağda solda. Sana Suriyeli garibanların üstüne bomba atıyor ya. Harbiden de hani seni karınla sınarlar ha. Cevşek, teneke, adam ol kendine. Banlanacağız amına koyayım ne oluyor ya demiş Allah. Çek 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 korkma. Korkma Gizem. Yavaş yavaş, ayı yavaş. ha? Yukarı. Kız, yukarı. Allah Allah. Kız, çeksene yukarı. Ya, seni... Ya, ya bu çok iyi ya, şu kapıyı kapatsana diyor herif. Salak. Ne olur Türkiye olmasın, Allah'ım lütfen. Ortadoğu, gelme Ortadoğu. <laughs> Türkçe olmasın Allah'ım lütfen. ne olur Türkçe olmasın. Ne olur orada da olmasın Allah'ım lütfen. Hay içiniz. Ne olur Türkçe olmasın Allah'ım. Orta Doğu gelme ortada Doğu. Gelme. <laughs> Hay sikim. Hiç güleceğim yoktu kadar ya. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Ya biz ne kadar bok atsak da hepimizin içinde Türkiye'den başka yerde yaşayamam algısı vardır abi. Kimse bunu inkar edemez. Yurt dışında bir süre yaşamış bir insan olarak az da olsa bunu söyleyebilirim yani. Allah'ım ne olur Türkiye olmasın Allah'ım. <laughs> <laughs> No1'in arkadaşlar, No1 ne amına koyayım? Türkçe şarkısını aç diyorlar. Ne, nereden çıktı yani? Ne, ne alaka dediğim o? Nereden türedi bir anda? <laughs> ya tamam rap de nereden türedi? Nereden esti? Nobel ile ilgili bir şey olmadı. Rap değildi konumuz. bir yazdı bak kesin yine bir kişi Nobel yazdı. 700 kişi Nobel yazıyor. Muhtemelen. Ya yeter attın şeker ya. Ha bize şunlar. Dubara, sebara, takvim için, takvim için, Bir şer 70 lira ne olmuş biliyor musun? 160 lira. Hacı abim. 160 lira yazıyor. İkinci işlemi 300 lira. Ya. Anne der yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden annem bana doymaz. Bir tek annem olsun. اسفسره <laughs> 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 Şerefsiz bayağı şerefsizlik yalnız. Buzdan yanımda oturan kadın çocuğu ensilirken emiyorsan em, emiyorsan abiye vereceğim dedi. Az kalsın kalbim duracaktı. Bak bak fotoğrafa bak. Elimde ay yıldızlı şanlı bayrağımız. Kafamda yine ay yıldızlı siyah börk. Beyaz gömlek, siyah pantolon falan. Düşmanı inciden kesen bakışlar. Tam böyle Ulubatlı Hasan gibi bayrağı Bizans burçlarına dikmeye gidiyorum derken ata bak. <laughs> Allah aşkına sen ne yapıyorsun ya? Ya sen atsın sen fotoğraf trollemeyi ne zaman öğrendin ya? Şu tipine bir bakıyor mu acaba ya? Fotoğraf <laughs> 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 Ha oh. şu anda bir kitap, bir eser üzerine çalıştığınızı biliyoruz. Adaya çekildiniz 200 kitapla. 200 ee, kitap mı? 200 kitap diye bir şey okudum bilemiyorum. 200 koli. 200 koli affedersiniz. <laughs> ee, Eyüp Sultan Camisi'ne geldim, türbeleri dolaştım, burada dua ettim ve duanın gücüne bir kez daha inandım arkadaşlar. Eh, tabii ki sadece Instagram'ım açılsın diye dua etmeye gelmedim. Cani gönülden dua etmeye ve namaz kılmaya geldim ve bunu yaptıktan yemin ederim 3 dakika sonra Instagram'dan bir mail geldi. Hesabınız şu an aktifleştirildi diye. <laughs> Gülmemeliyim. Şu anki mutluluğumu anlatamıyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Sonunda kavuştuk. Allah yar yardımcınız olsun. Yani ibadet etmeye geldim, dua etmeye geldimin içinde bir o kadar da Instagram lafı geçti. Eee... Cumanız bu bana koştar. Abla o saçlar saygılar. Kirgeyi salı verdim. Çarşamba geri aldım. Nasıl? Biliyoruz zaten mal bunu Instagram'da. Aldım. Ananın namı fikret <laughs> <laughs> bu ne önemli bilmiyorum. Yani anlayamıyorum ben o. gerçekten. Bu çok. Uçak yani bu bu ne? Neydim o? Çift taraflı bant kardeşim. <laughs> Silikondan yapılmış çift taraflı bant. Önemli bilmiyorum. Yani anlayamıyorum ben o. gerçekten. Yani iyi bir çocuk. Şeyli, güzel. Efendi, güzel. Ama ne diyorsun? Yani bu çok bu önemli. önemli diyor. Eline bakıyorum hep böyle. Ya ne bu? Ya bu ne abiciğim? Yani bu başka bir şey her türlü manaya geliyor bu bu ne yani ne diyorsun bilmiyoruz sanki kullanmıyorsun aynen seninkinin üstünde kullanıyorum evde ne var, amırak, bak, sök, ya. nasıl bir rahatlık lan Bu ne abicim? Yani bu başka bir şey her türlü manaya geliyor.

Koş bakalım. halletme. halletmem halletmem. Koş bakalım. Susuz sus yok mu susuz? Sus. Kavga yapıyor benden kavga yapıyor. Bu arada biz bu seriyi daha önce niye izlemedik hiç ya? Baya troll.